Geçen hafta pazartesi burun ameliyatı yaptık. Çok iyi. <laughs> Herkes biraz şok geçirdi ama herkes çok beğendi. Yani zaten şey vardı, bant vardı. Bant olmasına rağmen herkes dedi çok güzel görünüyor şimdiden. Ben de çok beğendim. Çok öne doğruydu, düşüktü burnum. Aşağı doğru. Burun deliklerim de büyüktü. Zaten Fatih Bey de söyledi. Nefes almakta aslında zorlanıyormuşum ama benim haberim yoktu bundan. Ve buramda biraz çıkıklık vardı. Onları hepsini düzelttirdik işte. Ameliyattan sonra ilk 2 gün sadece biraz dinlendim. Sonrasında da hayatıma normal devam ettim. Dışarı çıktım, gezdim. Normal yemek yedim. Bol bol yürüyüş yaptım, su içtim. Onlar sorun olmadı sonradan. Bayağıdır düşünüyordum ama biraz korktum önceden açıkçası. Yani bir 10 sene var. <laughs> Hiç değilmiş aslında. Yani aslında tek korktuğum ameliyattı. Ondan sonrası için de korkuyordum biraz ama sonradan işte böyle rahat geçirince dedim keşke önceden yapsaydım. İşte insanlar bilemiyor. Şimdi çok memnunum ama. Korkmayın. <laughs> Cesaretli olun ve yapın. Hiçbir şey olmuyor. Yani çünkü ben 10 sene boyunca kendim de bekledim bekledim ama yani boşa beklemişim. Hiç başka bir doktora yönelmedim. Yani ben Almanya'dan geldiğim için Almanya'daki doktorlardan yani güvenemedim. Çoğu insanlar da burunlarından memnun olmadıkları için Almanya'da yaptırdıktan sonra o yüzden burayı tercih ettim. Şu an çok iyi hissediyorum. <laughs> Çok mutluyum. Çok güzel görünüyor. Şişlikler de indikten sonra daha da güzel olacağını düşünüyorum.